Efendim, Türkiye siyasetinde seccade tartışması da sürüyor bu süreçte. İktidar 14 Mayıs seçimlerine doğru gündemi değiştirme çabalarını da devam ettiriyor. Muhalefet ise esas meselenin ekonomik kriz olduğunu ve gündem değiştirme çabalarının da işe yaramayacağını ifade ediyor.
Ayakkabılarla basmak için değil ha.
Siyasette seccade tartışması devam ediyor.
Yerdeki seccadeyi görmedim. Şimdi o kare üzerinden operasyon yapıyorlar. Açıkça söyleyeyim. Ben onların operasyonunu umursamam. Ben samimi olarak üzgünüm. Bunu ifade edeyim. Ben, ailem, eşim, çocuklarımız asla ve asla hiçbir kutsala saygısızlık etmez. Bunu da bilmenizi isterim.
İktidar Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun sehven yaptığı bir hareketi gündemde tutmakta ısrarcı.
Bu seccadeye ayakkabılarla basmak için değil ha. 15 Mayıs'ta inşallah şükür namazını bu seccadede kılabiliriz.
Muhalefetse iktidarı gündem değiştirmekle suçluyor.
Baktım çıkmış bir aday bilerek bilmeyerek bir seccadenin üzerine basmış. Dönmüş demiş ki ben görmedim, samimiyetle özür diliyorum demiş. Şimdi buradan yola çıkarak kendine oy devşirmek. Gördünüz mü? İşte bak size söylüyorduk. Bunlar falan falandır. Öbürleri falan filandır. Derdin ne ya? Sen 21 yıldır ülkeyi bu hale getirmişsin. Ben nasıl getirdim hesabını vermemişsin.
Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü Faik Öztrak da konuya ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Biz bu mayınlı arazilerden daha önce pek çok defa geçtik. Onlar istiyor ki bizim şeytan taşlamaktan tavafa vaktimiz kalmasın. Kendilerini çok akıllı sananlar hiç merak etmesinler. Millet iradesine kurulan her tuzağı bozacağız.
Türkiye ekonomik krizin ve ağır sorunların altında 14 Mayıs seçimlerine giderken iktidarın gündemi ekonomiden uzaklaştırma çabaları sürüyor.
Ben samimi olarak üzgünüm.